Tamam. Sakin oluyoruz ve sakın ama sakın çaktırmıyoruz. Normal davranın. Normal bu değil. Az önce yenildin. Unutma. Ona göre davran. Geliyorlar. Çaktırmayın. Hayır ya. Olamaz. Nasıl yenilirim? Hem de dövüşte. Ya yavrum üzülme. Yenmek de var yenilmek de. Çok yıpratıyorsun kendini sende. Bir dahakine de sen yenersin. Allah Allah. Hadi, hadi. Ha, ha, Rakiplerimize geldi vallahi. Tamam. İskender kardeşim, eğer bu söylediklerin doğruysa... ...bunların çoktan kılıçlarını kuşanıp üstümüze çullanmaları gerekiyordu. Hayır yani ben öyle hazırlanmıştım. Evet, hala karşılaşmayı düşünüyorlar. Salih Beyciğim hadi. Şu işi bitirelim artık. Evet. Oyun bozan kimmiş görelim. Karşılaşmamışsın göreceğiz bakalım. Hadi Asya bitir şunun işini de asıl işimize odaklanalım. Zaten şansları yoktu. Bu haberden sonra hiç şansları yok. Evet rakipler, mindere. Merak etme, çok acıtmayacağım. Sana üç saniyeden fazla maruz kalmak bile çok büyük bir acı. O yüzden hemen başlayalım. Haydi artık konuşmayın. Başla. Gelin avınla oynama. İndir şunu. Hadi Asya, göreyim seni. Hadi. Asya bir puan. Güzelim.. Yoruldun mu? Bir şey oluyor. Asya'yı değil. Beş. Dört. Üç. üç i̇ki. kalk. Bir. Asya. Ve kazanan Pençe. Asya. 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 Asya kızım. Asya. Sakın bir yere ayrılma. Hiçbir yere ayrılmam merak etme. Daha galibiyetimizi kutlayacağız ハハハハ